Kulübümüz var. A iki diye. Onun faaliyet programında var.
K iki dağcılık diye bir şey mi var?
Evet, evet.
Erciyes'te.
Evet.
Ha, Kayseri'den dolayı ha, dağcılık ve kayak.
Dağcılık, dağcılık ve kayak. Evet.
Kayseri'den dolayı K iki mi dediniz?
Kayseri'de doğa değil. K ikiyi çok sevdim ben. Oraya gittim.
Ha, orası çok seviyorsunuz.
Ben Pakistan'a gittim.
Çıktı.
Dağların dağı.
Tabii dağların dağları.
Yani benim idealimdeki dağ o. Everest'e çıkmam oraya çıkmam.
Tabii tabii Tunç.
Ama
Tunç'ta videosunu izlemiştim Tunç'un.
ya tabii Tunç çıktı oraya.
Tunç. Evet.
Ee, aslında iki sefer çıktı herhalde Tunç.
Evet.
Tunç e, yok ben e, çıkmaya tebessüm bile de etmedik yani.
Siz başardınız mı?
Ben yedi binliklere çıktım ancak.
yedi binliklere çıktınız.
E, e, tabii ki biraz daha genç olacaksın.
Evet.
Para olacak.
Çok sonuçta maliyetli işler.
Esnaf, tabii biz esnaftık yani zaten.
Evet.
Esnaflığı da bu spora kendimizi adadığımızdan dolayı da maalesef onu da
Evet. Kendinizden sonuçta harcıyorsunuz.
ne yapalım?
<laughs> Onun için çok sevdiğiniz için K iki dağcılık ve kayak.
Evet, bunu aile grubu olarak kurdum. Sevdiğim için o dağ. Dağ çok güzel bir dağ.
Evet. Evet.
Çok sivri. Oraya çıkmak kolay değildir.
Kesinlikle.
Yani Everest'e belki e, senede iki yüz üç yüz kişi çıkıyorsa oraya on kişi, beş kişi, anladın değil mi?
İzledim. Belgeselini iz- Evet. on kişi tabii.
O kadar.
Zaten hatta şey demişti Tunç. Her üç kişiden bir kişi ölüyor gibi bir istatistik vermiş ama tabii çok da önemli değil yani ama sonuçta çok az kişi niyet ediyor zaten, öyle diyelim.
Evet, onu çok idealistler niyet ediyor.
Tabii.
Çok malzeme iyi olduğu zaman bir sorun olmaz. Onu söyleyeyim ya. Ama evet.
Buraya da iki yüz doksan yedi kez çıktınız. Süper. Siz şimdi burada nereye? Hacılar'dasınız.
Hacılar yani.
Hacılar yüksek bir yer mi? Belki çocukluğunuz orada geçtiği için doğal bir şey var mıdır?
Yani ya şimdi yok, onu aslında o şey, Hacılar yüksek yer aslında. bin dört yüz metre falan rakım da.
Evet.
Ama alakası yok. Ben buraya ilk başladığımda dağa çıkarken çok zorlanıyordum.
Evet. Ha yani ilk belki de.
Yani doktorlar bile çare bulamıyordu.
Evet.
İstiğfar etmek gibi oluyordum. İstiğfar da edemiyordum.
Hmm.
Böyle bir şey yiyemiyordum.
Çıkmıyor şeyde. Evet.
Yani böyle bir şeyim oldu.
<laughs>
Ben iki üç sene neden oldu bilemiyorum. Doktorlar da bir çözüm bulamadı. Ben ilk geçtiğimde alkolü çok kullandım.
Tamam.
Onun etkisi mi var?
Temizlenmiş olabilir.
Şimdi kadar temizlendi ciğerler de o zaman temizlenme değildi.
Yok yok o zaman yani. Hani ilk başlarda belki
O zaman e, vücut şey yapıyordu herhalde, direniyordu.
direniyordu. Evet.
E, tahminim öyle. Çünkü alışkan olmadığı bir şey. Yükseğe irtifaya çıktıkça bu alışırsın.
Tabii.
Ya bu antrenmanı düşün. Antrenman gibi.
Tabii.
Yüksek irtifaya çıkmayan insan e, olmaz, çıkamaz yani.
Antrenmansızdır yani. Çıkamaz yani.
Çıkamaz. Yani üç beş yere çıkacak ki yükseğe çıkmış olur.
Sonra zaman zaman yaptıkça yaptıkça böyle bir açıldınız mı abi? Nasıl oldu?
Tabii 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 aynen öyle. Yani ondan sonra bütün faaliyetleri ben yapar oldum. Çocuklarım, benim çocuklarım tabii antrenör kızım milli sporcu ama e, onlar yapamadılar yani.
<laughs> Evet.
Biz de kayakta milli
Ne milli sporu? Kayakta milli sporcu, evet.
sporcu. Kayakta da.
Siz ondan sonrasında aldınız gittiniz kendinizi.
Yani işte millet rehberlik yapıyorum. Geliyor millet.
Evet.
İşte faaliyet düzenliyor senede yedi sekiz tane en az.
Buraya çıkıyorsunuz yani.
E, faaliyet düzenliyoruz buraya. Evet, e, bizim kendi kulübümüz faaliyeti var.
Evet. Bugün de mesela yirmi dokuz Ekim vesilesiyle mi?
Aynen, Cumhuriyet'in İstiklal
Cumhuriyetimizin koru şeyi, ilanı ve e, bunun neticesinde çıkalım dediniz.
Tabii ki bu faaliyet programımızda vardı zaten.
Süper.
Aslında biz bunu Dağcılık Federasyonu'yla yapıyorduk ama Dağcılık Federasyonu, onun da rehberliğini ben yapıyordum da Dağcılık Federasyonu yapamıyor pandemiden dolayı.
Evet. Evet. Evet, şu anda istemiyor onu.
Ya, yani yapamıyorlar. Yani devlet öyle izin vermiyor.
Evet. on Kasım'da da istiyor musunuz? Yapacak mısınız?
Yapacağım inşallah.
He, süper.
Yapacağım.
Belli bir şeyle çıkıyorsunuz grupla.
O Kasım'a böyle çok insan olmaz da oraya üç beş kişiyle çıkar.
Evet, biraz daha az kişiyle.
Yani bu tabii bu bunun anlamı vardı.
Tabii.
Gerçi onun da anlamı var bir yaşta Atatürk'ümüzün ama bunun bir cumhuriyetimizin anlamı var yani.
Kesinlikle. Evet. Çok önemli bir şey tabii ki.
Hatta e, T R T bile beni bulmuş. Canlı bağlantıya geçtik e, zirvede.
Evet. Ha, oradan bağlandınız.
Tabii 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 bağlantı orada bulmuşum.
Evet.
Yani bu, bu taraftan sekiz buçukta var.
Sabah kaçta vardınız oraya? Sekiz buçukta şeydeydiniz. Erciyes zirvede.
Zirvedeydik. Buradan üç buçukta çıktık şöyle.
Evet.
Çok önemli beş saatte vardık yani.
Beş saatte vardınız. Güzel. Yani enteresan bir yer Erciyes. Bakalım. Ağa Dağlar, Demirkazık, Hasan Dağı. Bunlar da rotamın şeyimde olacak. Biraz daha bir ip eğitim alıp.
Tabii ki iyi olur yani. Yani bu sporu yapmak diyorum ya.
Ee, evet.
Ya para yok, bir şeyde kaygısı yok. Buradaki amaç nedir? Yani kendin için yapıyorsun ya.
Sakin, sessiz kalmak için.
Sessiz, beyin sıfırlanıyor.
Evet.
Telefon çekmiyor, bilmem bir şey çekmiyor. Uzaklaşıyorsun.
Tamamen yenileniyoruz ya.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Bir kendimize geliyoruz.
Aynen öyle.
Bir beş gün <laughs> aşağıda idare ediyoruz. <laughs>
Aynen öyle.
Evet. Suyuyla. Gerçi artık su kurumuş herhalde bu, bu aralar.
Su kurudu tabii.
Evet. Olsun.
yirmi dokuz Ekim'de şeyde vardı. E, otuz Ağustos'ta vardı.
otuz Ağustos'ta. Evet.
Hatta çok fazla bir yazıldı.
Ben de kaç kere çıktım? Şeyde otuz Ağustos'ta.
Öyle mi?
Evet. Oralardaydık.
Orada federasyon faaliyeti de vardı otuz Ağustos'ta yaptı.
Ya biz de orada, ben oralı olduğum için üç böyle yeğenlerimle birlikte
Hı. Ee, çok güzel oldu. Yeşilliğin arasına çıkıyorsun yani.
yeşilliğin arasında. Yusufeli tarafı biraz daha kolay.
Tabii ki ya. Ve orası kolay.
Evet. Biraz daha su olsun, yeşillik olsun, basit yani.
Su her tarafta var ya. Orada oranın onun doğasını seviyorum.
Evet.
Ben oraya kışın da vardım. Ya kışın bile su akıyor biliyor musun?
Kesinlikle değil mi? Donmuyor yani.
Aşağıya biz deldik suyu. Anlıyor musun?
Evet.
Böyle kış kampı yaptık.
Evet.
E, zirve yapmamız biraz şey oldu. E, olmadı da. Kendi yerden deldik de.
Tamam. Tipi soğuk şey vardı biraz.
Yok, soğuk tipiden değil.
Orta şey, iklim çok. Ha, kar çoktu.
Daha çok var. Biz şeyden bile o öküz yatağını biliyorsanız o öküz yatağına biz e, şey, suyu deldik.
Biliyorum öküz yatağı. Çıktınız. Evet.
E, oradan su aldık. Su akıyor orada yani. Yani hava iyi yani.
He, az.
Orada bir sıkıntı yok. E, orada kamp yaptık.
Süper.
İşte buzullardan e, denedik. Buzuldan sonra yirmi, yirmi kişiydik daha önce.
Çıkabilir miyiz diye. Evet.
Orada yurt dışına gitmek için milli takım olarak gittim ben, ben zaten iki bin sekizden önce, çünkü ben sekizde milli takıma katıldım.
Çalışıyordu orada. Evet.
Ee, Tacikistan'da Pamir Dağları'na gittim.
Evet.
İsmail Samani ve e, Korsanesi diye bir dağımız var orada.
Hı hı.
Tabii orada da gördüğün zaman e, şey şafak gibi açılıyor. Hep buz olur.
Evet.
Orada ölüm bile aklına gelmiyor biliyor musun? Vallahi.
<laughs> Yukarıya çıktıkça.
Yani önümüzde işte iki üç tane geç gidiyordu.
Evet.
İkisi kayboldu, öldü, ölüsü de bulunmuyor.
Evet.
Ee, biri ciğerini su aldırdı.
He.
Geçtiğinde hatalarını görüyor musun?
Evet.
Yani böyle sanki şey gibi çıkıyorlardı.
Tak tak tak.
beş binde rastladık onlara biz.
Evet.
Onlar üzülmüyorlardı ya biliyor musun? Bizim bir de sonra bizim federasyon başkanı da vardı. Dedi ki ya
İki kişi öldü.
bana dedi ki ya hacım çıkma istersen dedi. Sen zaten gereğini yaptın dedi yani.
Evet.
Ben de dedim ki ya ben çıkmazsam çıkmam. Ben buraya daha çıkmak için yani buraya gezmeye gelinmez zaten.
Tabii canım, yani Pamir Dağları'na gelmişiz.
Ondan sonra ya adam korktu yani.
Evet. Bir şey yapıyor yani, değil mi?
Federasyon başkanı yani tabii ki
O duyguyu da yaratmamak lazım aslında ya. Çok da korkmamak lazım.
e, ama işte orada e, kamptaki kamp müdürleri oran e, Ruslardan kalmış.
Tamam, temkinli olalım.
dört bin metre kamp şeysi var orada.
He.
Adam dedi ki ya buraya niye geliyorsun? Everest'e gidin buraya gelmeyin dedi ya. Her zaman dedi sekiz on tane adam ölüyor burada dedi. Yani buzullardan gittiğin zaman anlıyor musun?
<laughs> Evet.
Cam, cam buz gibi. Ben de öyle çalıştım bu Erciyes'in e, bizim hacılar tarafında Kuzey Buzulu var.
Hı hı.
Orada çalıştım.
Evet.
Aynı orayı andırıyor yüksek şeysi.
Orayı
Benim o çalışmamdan dolayı ve işime yaradı ki ben şey gibi çıkıyordu.
cam mı? Evet.
Federasyon başkanı şey diyordu. Hacım hacım ne oluyor diyordu.
<laughs> Hacı bacı ne örüyor?
Ya başkanım korkma diyordum ya. Öyle ya, yani korkuyordu adam.
Çıkıyoruz.
Mesut Yılmaz bile başbakan vardı ya.
<laughs> Mesut Yılmaz var değil mi?
<laughs>
Hello, how are you?
Uh, yeah.
We didn't try it to go, uh, so we just...
Uh, well, it's, it's, it's very important for us.
Okay.
First of all, hello, merhaba.
Hello, hello. Ha.
We reach this place by our Renault uh, Duster, and after the man with a white Toyota catch us and wants to take a prison because we are tourists and this is forbidden.
Yeah. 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 Why? Why?
I don't know, but he's, he don't speak anything, and please put the mask, if not mask, and uh, please go away, go, go, and go to the prison.
Well, who? Yeah. Yeah. Uh-huh. He said that, and then, so, so yeah, you explain, you explain what, what are you doing here?
Yeah, and this is that. But I'm we are tourists. We don't know. We don't. Yeah. I ask about the uh, water.
Hmm. Burası demişler oraya.
Ya burayı
Ha, öyle isimde kalmış herhalde. Eskiden belki Bizans döneminde veya işte
tabii eski belki adamlar belki şey bir yer çıkmıştı.
ha, inziva şeklinde böyle kendini kendini toparlamak için.
Evet, aynı, aynı, aynı.
Sonuçta çoğu yerde Anadolu'da şey var.
Var, evet.
İnziva noktaları veya tepelerde böyle şeyler var. Mağara gibi yerler var.
Ya, yazlar.
Yani belki heder ettiler.
Eder, eder ya.
Evet. Buraya bisikletlerle falan da geliyorlar öyle mi?
Gençler oluyor.
Bisiklet yarışları falan bayağı bir rotalarda buralarda.
Hep fotoğraf bir şey, Yapıyorlar işte dağ tanıtması. Yaz için yaz.
Yaz turizmi için. Ben de buraya ilk iki bin on altıda geldim.
Öyle mi?
iki bin on altıda ultramaraton vardı burada.
Hmm.
Ee, koşucular için bir e, ondan sonra o zaman biz de hatta on yedi on yedi Temmuz, on, on beş Temmuz, on beş Temmuz'da geldik. O gece Cuma günü burada akşam işte darbe oldu falan dediler. Sonra cumartesi sabah koşum vardı. Pazar günü de şuradan, şurada bir tane kırmızı şey var tepe. Ne diye geçiyor orası? Bakın şuradaki telesiyej gibi.
Duman, duman.
Ottoman. Ha, oraya, orada şey yaptılar. Dikey koşu yaptılar. üç bin iki yüz. Var mı orası üç bin iki yüz?
Fazla.
Fazla.
Dur.
Oraya dik koşarak çıktık. Yani koşarak dedim, batonlar elimizde.
Anladım.
Hızlı tempoyla çıktık. Yaptık yani yine de şeyden sonra. Enteresan bir anı oldu bende yani Kayseri. <laughs>
Siz e, federasyon da
Yo yo ben normal kendim ee, ben de işte otuzuma basınca ne yapayım ne edeyim derken koşuya başladım.
konuşuyorsun sen. O zaman sen ev, yani sen evden çıkman senin için çok basit şimdi.
Evet, otuzuma kadar hiç spor yapmamıştım. Tabii.
Koşarak çıkarsın.
Tabii <laughs> yok canım yani ama iyi hissediyorum yani, çok şey yapmıyorum. Ee, oraya çünkü gerçekten çıktım üç bin iki yüze koşuya olarak hızlı tempoyla.
Böyle çıkarsın. Çıkarsın. Çıkarsın.
Ee, derken işte altmış kilometre seksen kilometre koşabiliyorum.
Zaten bu kadar koşuyorsan zaten sen bacakların o şeye dayanıklı.
Evet.
Sen hiç pek zorlanmaz. Birazcık ciğerlerin zorlanır.
Ciğerler zorlanabilir.
O da o da o da normal zaten.
Onu da işte şeyden atlatıyoruz. İşte Artvin'de doğup büyümüş olmamın avantajı var.
Yok Artvin'le ne alakası yok şimdi.
Ama yaylalarda yaylalarda yazın dedemin
Yani şimdi sen oraya sen Kaşkarlara falan gidiyorsun, dağlara çıkıyorsun.
oğlak falan oğlaklattık ya.
Ha, ha.
Belki onun etkisi olabilir.
O hemen gidiyor, hemen kalmıyor.
He, kaybedebiliyoruz onu.
Yani on beş gün bile dayanabiliyor o. Ondan sonra devam ediyor.
Ama mesela Nepal'deki akciğerler büyüyor ya, o nasıl büyüyor? Oradaki şey, şaypaların.
Ee, işte işte
Yurda dura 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 değil mi?
tabii tabii orada.
Akciğerleri büyütüyor yani.
Yaşıyorsun orada işte bu adam oldu.
Evet.
Adam orada beş binde yaşıyor.
beş binde yaşıyor yani.
Ondan sonra yükleri taşıyorlar, e, zirve yapıyorlar yani.
<laughs> Evet. Siz o taraflara gidebildiniz mi?
Parayla bu yok gidemedim oraya.
Evet.
Dedim oraya para ücret, oraya para.
Çok para istiyorlar ya.
Yani ben orada benim için çok kolay benim için.
elli bin dolar.
O sana söyleyeyim.
Evet. Tabii. Onun farkındayım yani ama çok maliyeti yüksek işler yani.
Zirve yapar ama çok onu ne yapacağım?
Hani kırk bin dolarlardan falan bahsediyorlar.
O dolar nereden bulacağım ben? Evet.
Daha da fazla.
Or, oradaki şeyler devlet yirmi beş bin dolar devlet alıyor zaten.
Evet.
Yani ne işte bundan sonra işte şirket şuna.
Şirketi, kamp alanı derken iş işten çıkıyor.
Yani zaten iki ay, en az iki ay, iki ay, üç ay sürüyor.
Evet.
Zirve yapman. Hemen yapamıyorsun.
Bekleyeceğiz orada. Belki bir buçuk ay kamp.
Bekleyeceksin, havayı bekleyeceksin. Zirveyi iyi gün e, bulup zirve yapacaksın.
Evet.
Denk getirip yapabilirsin.
Denk gelirse. O artık kısmetimizde değil mi?
Yapabilirsin. Tabii tabii.
<laughs> Karşıdaki beyaz şeyler ne? Kamp şey, e, beyaz bakın kulübe gibi şeyler var.
Vallahi onları ben yeni gördüm.
Evet.
Herhalde şeydir. Erciyes A Ş'nin
Ha, çalışma şeyleri belki.
yani herhalde oralara şeyler yapmışlar veya Türkmenler o gibi belki çadır yeri onu yaptılarsa.
Ha, oba gibi böyle. Evet.
Çünkü Artık her tarafı gelişimler vermiyorlar.
Anladım. Belli bir şeye göre alıyoruz değil mi?
Oraya şey koymuşlar. Baksana hepsini. Bence öyledir yani.
Tamam. Sizin ekip nerede? Az daha aşağıda mı?
Herkes ya aşağı indirek.
Ha, gittiler onlar.